Yaptım. 10 sene emlakçılık yaptım. 13. senemde de oda başkanlığını yapıyorum. Ben kaporayı mal sahibine vermezdim. Kendi adıma konuşuyorum. Niye vermezdim? Yarın cayıldığı zaman vatandaşla müşteriyle arasındaki sorumlusu benim ama hiçbir vatandaşın kaporasını alıp da ben tapuyu bitirmeden o parayı yemem. Borcumu da kapatmam.
Hukukçuları ilgilendiren yönü fazla. Onun için genel çerçevede bir bilgi verelim dedik. Diğer bildiğim kadarıyla Ankara'da falan 4-5 oturum yapılarak bir eğitim verildi.
Aslında bakıldığında bundan 2000 senesinden bir iki sene önce başlamış bir hizmetti. Fakat biliyorsunuz biz vatandaş olarak her şeyi elle tutulur, gözle görülür bir yapmak istediğimiz için.
Keskinleşmesi gerekiyor. Çünkü sektör gerçekten büyük bir sektör. Biraz sonra rakamlardan da bahsedeceğim. Sektör büyük bir sektör. Sektörde ne kadar çok deneyimli, eğitimli kişiler olursa, özellikle sertifikalı kişiler olursa aslında sektörün güvenilirliği daha da çok artacaktır.
Veriyorum. Şimdi size bir bakıyorum. Herkes her şeyi satıyor maşallah. Ondan sonra ama hocam o işin içerisinde bir şeyi iyi bilmek lazım. Evet. Rahmetli Sakıp Sabancı diyor ki her şeyden bir şey bilin ama diyor bir şeyin her şeyi bilin. Tamam.